Felsefesi eşitlik, hak sevgisi, insan sevgisi, hoşgörü, paylaşım, toplumsal barış, dürüstlük üzerine kurulan Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin beyliğinden rahatsız olan Burdur Bey ordusu ile buraya saldırır. Tası meydana gelir.
Nerede yazıyor?
Okuyorum bir yerde. Ali Baba ve iki ordu savaşmadan kendisi meydana gelir. Beyleri ikna etmeye çalışır, güzel bir konuşma yapar. Burdur Bey'i bu konuşmadan etkilenir. Fakat gururuna yediremez ve öldürün bu dervişi der. Askerler saldırırlar. O anda gökyüzü kararır, fırtına kopar ve yağmur başlar. Askerler dururlar. Bir süre sonra hava açılır fakat derviş yoktur. Bu duruma şahit olan Burdur Bey'i yine de gurur yapar ve güvendiğiniz derviş korkudan kaçtı. Sizin hak dediğiniz bu mu der. O anda derviş yeniden görünür. Burdur Bey askerlerini yeniden gönderir. Ali Baba dizüstüne çöker ve askerlerden birisi Ali Baba'nın kellesini keser. Ali Baba kellesini koltuğuna alarak yüksek bir tepeye çıkar. Kellesi gövdesiyle birleşik olarak yatar. Bunu gören Burdur Bey'in kızı koşarak himmetçi Ali Baba'nın yanına gelir ve görür ki hiç yara almamıştır. Ulu bir zat olduğunu görür ve Tanrı'ya yalvarır. Ya Rabbi, bu dervişin yüzü gözü hürmetine benim de canımı al burada der ve o da orada Hakk'a yürür. Türbesi Himmetçi Ali Baba'nın yanındadır. Okuyoruz. Himmetçi Ali Baba adına üç yerde türbe vardır. Birincisi Kütahya'nın içindedir. Yakın zamanda bir yol yapımı esnasında bu üçüncü türbe kendisine aittir. Diğer iki türbenin yine de soydan ocak mensubu ululara ait olduğu sanılmaktadır. Bu üç türbeye yoğun ziyaretler yapılmakta, kurbanlar kesilmekte ve ona ait olduğuna inanılan bir ismini aldığı yağmur yağdırma menkıbesine atıftır. Zaten ocağın adı da Yağmur Ocağı'dır.
Himmetçi Ali Baba'nın dört oğlu ve bir kızı olmuştur. Büyük oğlu henüz babası hayatta iken evlenmeden Hakk'a yürümüştür. Toprağı da babası Himmetçi Ali Baba tarafından sınırlanmıştır. Yukarıda saydığımız türbelerden birisinin ona ait olduğu pek de muhayyel ocak kardeşlerinin burada evlendiği, burada yaşayıp Hakk'a yürüdüğü ve üç erkek kardeşinin bu kez Tokat Artova ilçesinde yaylalık bir alana yerleştiği anlatılmaktadır. Bu yaylalık bölgeye akabinde birkaç tane daha göç etmiş ve buranın adı da Yağmurköy olmuştur. Değerli dostum Ali Rıza Erdem dedenin anlattıklarından ziyadesiyle yararlanarak ocak hakkında bilgiler derlediğimiz gibi yine yaşadığı ev ziyaret olarak niyaz edilir ve kurbanlar kesilir.